Emircan, veda edelim, öyle kapatalım. Çok acayip.
Evet, a- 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 aynen öyle.
<laughs> Çok.
Ee, böyle internet ya internetten kaynaklı yüksek ihtimalle.
Ne oldu?
Ee, sonuçta ya bu kötü olmasının sebebi de e, ara ara işte dediğimiz gibi yayının başında e, durumdan ötürü.
Tamam. E, ada burası. Bazen çekmiyor telefon tabii.
Evet. Evet. E, ya bence benim için çok keyifli bir yayındı komşu. Zaten bunun ardından Kaleköy'de buluşacağız. E, böyle çok değerliydi, çok güzeldi. Bence bu yayınların kesinlikle devamını getirelim. E, böyle çok hoştu. Hmm, Böyle yarım saat de olsa e, böyle adayla alakalı bir şeyler konuşmak, e, senden adayı dinlemek çok değerliydi.
Ay çok estağfurullah, ne demek, rica ederim.
Sen e, ya evet ya senin böyle söylemek istediklerin en son e, böyle eklemek istediklerin varsa onları da direkt e, böyle yayına ekleyelim.
Ben teşekkür ederim.
Sonrasında tamamlayalım.
Evet, ka- ka- kapanış konuşması olarak söyleyeyim. Ee, biz hepimiz, hepsi, herkes, e, adayı seven herkes bence adalı. Hep şeyi söylüyorum. Özlediğin yer değildir memleket. E, doğduğun yer değil, doyduğun yer de değil. Eğer bir yeri gerçekten özlüyorsan orası memleket. Ben adalıyım. Burası benim memleketim. E, burayı çok seviyorum. E, buradaki herkesi de çok seviyorum. Herkesin de beni çok sevdiğini inanıyorum. Tek bir şeye çok kırılıyorum. Onu söyleyeyim. E, herkes yapsın. Lütfen herkes hesap açsın. Herkes güzel şeyler anlatsın. Adanın hatalarını da söyleyelim, biz konuşalım.
Hı hı.
E, ama bunu bir popüler, popüler olma kaygısı gibi lütfen anlamayalım. Benim öyle bir kaygım yok, öyle bir derdim yok. Ben yaşadığım hayatı anlatma derdindeyim. E, benim de zorluklarım var, güzelliklerim var ama bu taklitler, ta, sahte hesaplar, aynı isimle açılanlar, çalınan fotoğraflar.
Hı hı. Hı hı.
E, yani şuna özen gösterelim. Ben mümkün olduğunca gösteriyorum. Eğer birinin fotoğrafını paylaşıyorsam muhakkak altına kimden aldığımı yazıyorum.
Hı hı.
Eğer birinin sözünü paylaşıyorsam o sözün kimin olduğunu paylaşıyorum. E, her türlü emek bu. Ben üç senedir bu e, işe gönül koydum, emek verdim. otuz senemi verdim adaya da. E, dolayısıyla lütfen herkes yapsın.
Hı hı.
Çok da güzel yapıyorlar bence. E, birlikte yaptığımız bir sürü insan var. Aynı benim hala arkadaşım, çok samimi görüştüğüm bir sürü arkadaşım. Biz hatta hep beraber bir şey olalım. Sosyal medya ekibi olalım. Bir grup kuralım.
Hı hı.
Hep birlikte adamızı doğru tanıtalım. Daha güzel işler yapalım vesaire. Ama şey yapmayalım. Taklitçi olmayalım. Özgün olalım. Bu şekilde ilerleyelim. E, bu konuda biraz şey yapıyorum.
Evet.
Üzülüyorum. Onu söylemek istedim. Onun haricinde ada bana hep güzel e, şeyler yaşattı. Arada bir şaşırsa da.
Tabii.
E, o yüzden ad- <laughs> hangimiz yapmadık ki bunu?
Evet.
E, çünkü ben adayı Adayı gönülden seviyorum.
O hepimizde.
E, hep de seveceğim sanırım.
Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Süper, harika, bence bir kapanış oldu. Ben de adayla alakalı. Ada böyle çok iyi hissettiren bir yer. Bu arada hangi ada demiş bir arkadaş? Gökçeada, namı diğer İmro, İmroz'dan bahsediyor.
Gökçeada, İmrozluyuz biz.
Evet, aynen öyle. Ya, adalı olmak çok güzel bir duygu. Ee, hani gelmeyen veya adada hiç bulunmayan insanları kesinlikle gelip burada o buradaki dokuyu tatmasını hani çok isterim ben de. Ada gerçekten senin de dediğin gibi kesinlikle evimiz e, ve bundan sonra evimiz olmaya devam edecek.
Adayla alakalı söylememiz gereken çok önemli bir şey var. Ee, ada, adayla alakalı iki mesele var. Bunu bir başka yayında muhakkak anlatırım. Sema Dilek Limni ve Gökçeada ile alakalı kısım ama adayla alakalı önemli kısım şu.
Tamam.
Bir gün e, yani bu odaya girersiniz ve girdiğinizde adayla bağı kurar ve hep gelmeye devam edersiniz. Ya da bir kere gelirsiniz, bir daha asla git, git, e, gelmek istemezsiniz.
Hı hı.
E, sanırım ada e, insan seçiyor ya da işte e, ya da insanlar adayı seçiyor.
Tamam.
Eğer gerçekten bir bağınız, o, bir bağ kurulmuşsa o böyle devam ediyor. E, siz yani inşallah bağı kurabilenlerden olursunuz, hep gelirsiniz. E, çünkü geldiğinizde göreceğiniz çok çok kıymetli şeyler olacaktır eminim.
Evet, inşallah.
Bu kadar.
Evet, e, harika.
Başka söyleyeceğim bir şey yok. Her şeyi anlattım.
Bence çok güzel e, tanımladık.
Çok teşekkür ederim Emircan.
E, ya ben e, ya ben teşekkür ederim.
Çok güzel yayındı.
E, çok güzel, çok keyifliydi. Bundan sonra da böyle e, arkasının zaten geleceğini e, söyledik. Harika bir kitap bizi bekliyor. O kitabı da böyle sabırsızlıkla bekliyoruz.
Aa, inşallah.
E, evet, e, yayının başında bahsettiğim mekan, mekan da çok, çok değerli olacak. Yavaş yavaş oluyor zaten her şey yeri zamanı ve e, olması gerektiği anda muhakkak olduğuna inananlardanım.
İnşallah.
E, seni öpüyorum. E,
Ben de öpüyorum. Bekliyorum, geç kalma.
tamam, görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Hoşça kal.
Bay bay.